Sen hep Samsun'a mı çıkarsın? Ay oğul, ay KEMAL'İM. Hele bir de buralara. Çık hele bir, çık hele bir KEMAL'İM. Yol uzak, hane viran dersen eğer KEMAL'İM. Dilediğin yere çık. Çık hele, çık hele bir KEMAL'İM. Gör ki ne haldedir ey Türk gençliğin. Gör ki ne haldedir Bursa'da dediklerin. Gör ki ne haldedir bu yurdun efendisi. Sen hep Samsun'a mı çıkarsın? Ay oğul, ay KEMAL'İM. Hele bir de oralara, hele bir de oralara çık hele bir, çık hele bir KEMAL'İM. Karadeniz derler bir kara derya, abanmış üstüne Kozlu'da çocukların kömür müdür, yürek midir ocaklardaki, ağıt mıdır, figan mıdır bacalardaki? Zonguldak zonguldak vurur yüreğim, zonguldar dertlerim günde beş öğün. Katarlanır al bayraklı cenazelerim. Kimi ağlar ekmek ekmek ne bilem, kimi ağlar okul okul ne bilsin. Ne bilsin grizuyu, grevi, sendikayı. KEMAL'İM, ne bilsin yoksul yetim. Sen hep Samsun'a mı çıkarsın? Ay oğul, ay KEMAL'İM. Hele bir de kömürlere, çık hele bir, çık hele bir KEMAL'İM. Kimi kurşun sıkar, kimi cop sallar. Kan akar okulların kapılarında. Dertleri kan, kitabı kan, günaydını kan. Böyle mi doğmuştu güneş Samsun'da? Ekmeksizler okul diye meleşir. Bir kalemi yedi kardeş üleşir. Ölen ölür, ölmeyenler ağlaşır. Bu muydu beklediğin kurtuluşunda? Sen hep Samsun'a mı çıkarsın ay oğul, ay KEMAL'İM? Hele bir de okullara, çık hele bir, çık hele bir KEMAL'İM.
Pamukta tütünde neler dönüyor? Demirden petrolden kimler vuruyor? Millet ucun ucun akmış gidiyor. Benim bu gidiş aklım ermiyor. Vahdettin döküntüsü fetva veriyor. Derdim çoktur. Hangisine yanayım? Hangi bir kurbana ağıt düzeyim? Ne yöne gittik ki geldik bu yana? Bu kuyudan hangi yöne bakayım? KEMAL'İM, KEMAL'İM, tatlı KEMAL'İM. Kılıcı belinde atlı KEMAL'İM. Sen hep böyle heykelde mi durursun? Sen hep böyle nutukta mı durursun? Sen hep böyle Samsun'a mı çıkarsın? Ay oğul, ay KEMAL'İM. Hele bir de ırgat pazarlarına, hele bir de zindanlara, hele bir de çık hele bir. Çık hele bir KEMAL'İM. Yazın gel, güzün gel, zemheride gel. Zemheri soğuk dersen KEMAL'İM, azıcık beride gel. Gel de anlasınlar sen kimin Kemal'isin. Ağanın mı, beyin mi, beyoğlunun mu? Tacirin mi, tefecinin mi, kompradorun mu? Yoksa benim gibi emekçinin mi? Gel hele bir, gel hele bir. Gel de anlasınlar sen kimin Kemal'isin. Gel de bir gör hele hallerimizi. Kimler çalıp çırpar ellerimizi. Yunuslu, Pir Sultanlı dillerimizi. Sen hep Samsun'a mı çıkarsın? Ay oğul, ay KEMAL'İM. Hele bir de her yere, çık hele bir, çık hele bir KEMAL'İM. Çık ki her yer Samsun olsun KEMAL'İM. Çık ki her yer Samsun olsun KEMAL'İM.